David de Souza.
Evet Çağan Çakır. Hareket yap bakayım bana. Şarkı söyle. Yüz yıl önce doğdu şanlı efsane. Şarkı söyle. Pişt.
Elini ağzına sokma oğlum. Çıkart elini ağzına, bak dayı senin resmini çekiyor bak.
Yerin çok.
Ne bakıyorsun? Fotoğraf çekmiyorum ki. Video çekiyorum. Hareket yap.
Ha.
Ha, bak babanı çekeyim. Gazete okuyor babası. Çağan Çakır.
Abisini zaten biliyorum.
Çağan Çakır. <laughs> Oo. Evet hareket. Bir şeyler de. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı. Bıcı. Bıcı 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 bıcı.
Hiçbir şey yapmıyorum değişiklik ya.
Bak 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 abi gel, git abin a, abin atar oyna, git abinin yanına bakayım.
Hayır, değişiklik yapacak mıyız? Değişiklik yapıyorum.
Şerefcan el kol hareket yap. Bir gol at, videoyu alayım.
Tamam hemen.
Ya sen.
Dur ver ver alacağım.
Tamam hadi. Neyse evet. elli dokuz hop.